Çekingenlik kişinin yaşamını olumsuz etkileyebilir. Ancak çekingenliğin neye eşlik ettiği, nasıl bir tabloyla birlikte olduğu, örneğin bir anksiyete bozukluğunun bir parçası mı, sosyal fobide olduğu gibi, bir kişilik özelliği mi, kaçıngan kişilik bozukluğunda olduğu gibi ya da başka nedenlerle o ortaya çıkıp çıkmadığı çok belirleyici olabilir. Çekingen kişinin ne zaman hekime başvurup vuramayacağı bu temelde önemli bir soru haline geliyor. Aslında şöyle basitleştirebiliriz. Kişi bu çekingenliğinden dolayı iş yaşamında, aile yaşamında, okul yaşamında kayıpları oluyorsa, bundan dolayı zorluklar yaşıyorsa o zaman bu hakikaten hekime başvurulması gereken bir durumdur diyebiliriz. Çünkü bu o kişinin tek başına çözemediği, tek başına üstesinden gelemediği ve bundan dolayı acı çektiği, huzursuz olduğu ya da kayıplar yaşadığı bir durumdur. Ne gibi bir çare bulunabilir hekime başvurduğunda? Ee, bir defa bu durumla yüzleşmesini e, sağlayan, ona e, işte çekingenlik yaşadığı ortamlarda bunu nasıl aşabileceğini yüzleştirerek ya da çeşitli yöntemler önererek e, bir önerecek bir terapi yöntemi olan bilişsel davranışçı yöntemlerle çare aranabilir. Yılda bir kere topluluk karşısında konuşacak olan sosyal fobiden dolayı çekingenliği olan bir kişiyi düşündüğümüzde bu kişi ya da on yılda bir kere bir topluluk karşısında konuşma yapacak ve sadece orada çekingenliğinden dolayı bazı korkular yaşıyor ve oraya çıkmıyor ya da bazı e, anksiyete belirtileri yaşıyorsa o kişi basit bir ilaçla sadece o gün için bu, bu durumu çözülebilir. Kişi bu e, çekingenliğinden e, tamamıyla kurtulmak, bunda farkındalık kazanmak ya, ya da e, bunun daha derin çözümleyici yöntemlerle çözülmesini, değişmesini istiyorsa o zaman da daha uzun süreli çözümleyici psikoterapi yöntemleri, yani dinamik psikoterapi örneğin, psikanalitik psikoterapi yöntemleri kullanılmaktadır.